Alkollü sürücü denetim yapan trafik polisini görünce direksiyon koltuğuna ehliyetsiz kızını oturttu. Polis dahil herkesi güldürdü. Bir diğer noktada ise kaza sonrası kaçan alkollü sürücünün kendi yerine gönderdiği yakınları gazetecilere saldırdı.
Bağırma. Neyi bağırma? Gelmiş bir de çekme burada.
Park halindeki arabaları biçti, kaçtı. Gönderdiği yakınları gazetecilere saldırdı.
Gelmiş bir de çekme burada. Git lan işine bak.
Nevşehir'de olaylı gece alkollü sürücünün park halindeki araçların arasına dalmasıyla başladı.
Sonra da benim arabaya çarpmış ve ileride güç bela durdu.
Ne çarptığı 3 araç ne de yaraladığı kişi umurundaydı. Arabasını bırakıp kaçtı. Birkaç dakika sonra ise yakınları geldi.
Kayboldular. Birileri geldi, ben yapıyorum, ben sürüyorum dedi. Hiç alakası yok.
Onlar da bir süre sonra gazetecilere saldırdı.
Gelmiş bir de çekme burada. Git lan işine bak.
Kaza yapan sürücü ise kısa sürede bulundu. Alkollüydü. Ehliyetine el konularak hakkında işlem başlatıldı.
Bağırma. Neyi bağırma?